Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Futbol oynuyoruz. Tabii ki de Futbol oynuyoruz. Futbol. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Profesyonelde oynuyorum. Etkisiz eleman sıfır aldı. Tabii. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Başla başla. Brawl Stars videosu gelecek. Umarım beğenirsiniz. Bugün gelebilir ya da yarın mı gelebilir bilmiyorum. Bugün ya da yarın gelecek arkadaşlar zaten. Kapatın. Ak, ak, gol yedik. Neyse yemedik. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyisin. Vinicius. Ronaldo'ya. Ronaldo. İlk başlangıçlarda çok güzel bir deneme. Ronaldo'yla. Bence Ronaldo çok iyi bir deneme yaptı. Direkt kaleye gidecek zaten. Ya da pas verecek. Direkt pas veriyor buralarda. Aa, vurdu lan. Ana, adamın yüzüne geldi. <laughs> Adamın yüzüne geldi ya. Bu nasıl iş? Haydi be. Çok iyi vuruyor.
Arkadaşlar Pedri deneme kanka ya. Pedri'den olmayacak. Pedri yapamadı. Bu sefer Pedri yapar mı? Oo. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel orta. Yapma be. Bu güzel ortaya nasıl kafa vuramadın Messi? Direkt Vini alsın. Vini hem vursun hem alsın. Çok güzel. Çok iyi be. Arkadaşlar zaten iyi gidiyorduk. Gol atacağımız her yerden belliydi. Onlar da iyi gidiyorlar. Yok, gitmiyorlarmış. Messi. Messi'nin ayağı yok abi. Kaleyi tutursun. Neyse arkadaşlar. Murat Eser. Vurdum kafayı. Gol. Ah be. Yo, ben Lekolev'i sevmiyorum abi ya. Keşke onu da sevsem. Ama çok hata yaptı. Hiç affetmeyeceğim onu. Affedebilirim. Ama o güzel. Böyle affetmek kolay, affetmek kolay değil. Direkt Vinicius Junior alır o topu. Koşar. Sonra gol atamaz ama. Attı vallahi. Helal olsun. Bellingham aldı. Messi. Messi. Messi vurdu. Kaleci tuttu. Kaleci de iyiymiş de. Bir sürü gol yedi. Bence iyi değil. İyi. Ama idare eder yani. İdare eder. Neyse bu pastan sonra takım gol yiyebilir ama nasıl yani? Hemen oyuna döndük. Çok iyiyiz. Adam ayağını kırmayalım yeter.
Devam. Çok güzelsin. Goat çok iyi, çok iyi oynuyor iki tane Goat'ta. Messi hariç. Messi hariç Ronaldo çok iyi oynuyor. Oradan ben bile atarım. Vurdum kafayı. Çok iyisiniz. Abi çok iyisiniz. Haydi be. Haydi be. Hep böyle oluyor Ronaldo ya. Hep böyle oluyor Ronaldo'nun yüzünden. Bir delilik yapıp ne yapacağım biliyor musunuz? Evet. Gerçek Goat kim olduğunu bilsinler. O yerde Messi oynamaz. O yerde en çok ama en çok o kaleci oynar. Bak bak Ronaldo çok iyi be. Guardiola'dan başka kimse Goat olamaz. Yani var ama başka Goat'larda. Orada onlar gerçek Goat değil ama. Onlar da Goat ama gerçek Goat'lar değil. Al sana gerçek Goat değil ama iyi vurdu. Kaleci vurdu arkadaşlar bu arada. Vuruyorsun. Aferin. Oğlum adam hepinizden daha iyi oynuyor. Kaleci. Ah çılgınlık ya. Kaleciyi sokmak çılgınlık ya. Harbi diyorum çılgınlık. Sakın denemeyin siz. Ya oğlum ne oldu az önce? Top arkasında kaldı. Hadi vurdursan. Hayırdır kanka vurdursan. Vurdursan gol mü yiyeceksiniz? O yüzden vurdurmuyoruz yani. Korkuyorlar çünkü. Baksanıza. Yanlış vurdum zaten. Oo! Yanlış vurdu. Kaleci ama birazcık ileri çıkmış.
Uy. Pedri attın onu. Az önce gol atmıştın. Bunu da atarsın. Yes. Kim attı? Ronaldo. İşte şu Savinho yapmış. Hiç valla Ronaldo attı zannettim kramponuna bakınca. Gol. Zaten 5 atıyoruz ya. Sıkıntı yok. Bu maçı çevirirlerse sıkıntı var ama. Ben bu tarz şeylere kızmıyorum. Atsınlar. Birisine acımadım. Hatayspor'u 24'e 0 yendim. Çok sert abi, çok sert. Çok sert ya. Çok sert ya. Ben deli miyim ya? Deliyim ben, deli deli. Ronaldo o kadar sert şut çektirir mi? Adamı zaten ayağı zor vuruyor. Adam zaten Goat 7-24 maçta. Fanlarıyla uğraşıyor. Adam yoruldu. Çok iyi deneme. Top falsoya gitti lan. Kaleci topa falso verdi. Bakın Trivela gitti. Yine aynı taktik. Bu sefer orada kaleci var. Oo, kaleci. İyi atıyor ha. Yine kaleci var inşallah. D, S, U, S. Ah. Neyse. Zaten biz kazandık.
Ah be. Ben yenilince kızıyorum ama yenilmezsen kızmıyorum. Nasıl o topu alıyorsun ya? Neyse arkadaşlar. Devam ediyoruz. Neyse arkadaşlar, bu son maçımız. Ah. Böbreğim ağrıyor. Ah. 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 Heh. Neyse. Bence güzel pas attım. Vini'yi attın o golü. Ah be. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar, öyle bir gol attım ki görmeniz lazım. Küt. Gümlettim. Abi Ronaldo çalışıyor takımı. Ah be. Ah. Neyse arkadaşlar. Yapıştır. Gol. Gol. Gol zannettim la. Neyse arkadaşlar.
Aga be. Offside. Offside kanka zaten atsam offside tabi, nasıl offside değil yani. Durun arkadaşlar. Çok. Çok iyisiniz. Devam et. Çok iyi. Ronaldo içeriye. Ronaldo geçsin içeri. Ronaldo. Sen niye vuruyorsun kafa? Neyse arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam. Hadi gol olsun lütfen. Neyse arkadaşlar, çok sinirliyim şu anda. Kırmızı. Sarı. Aynen sarı verdi zaten. Bakarsanız görürsünüz arkadaşlar. Neyse. Çok iyidir. Çok güzel. Messi. Messi ya. Hem offside'tasın. Hem de saçma yerde bekliyorsun. Vurdun kafayı. Neyse arkadaşlar durun, ben bir şey yapıp geleceğim. Neyse arkadaşlar. Geldim hemen. Sizi bekletmedim zaten. İçim yanar yanar.
İçim yanar yanar. Yanar yanar yanar. Messi seni çıkartayım mı? Ronaldo gidiyor. Sen Ronaldo'dan kendi oyuncundan top alıyorsun. Şaka ya. Şakasın sen bana. Çok iyisin kaleci. Kalecim çok gelişmeye başladı. Nikolevis de gelişmeye başladı. Şutları boş verin, adam defansı çok iyi. Bak görüyor musunuz? Gördünüz mü? Os. Bize faul var. Ağlayın beyler. Veletler. Böyle ağlayın adamlar. Ben direkt kaleye oynamak istiyorum. Ben direkt kaleye oynamak istiyorum. Falsolu gol girecekti az kalsın. Kaleyi çıkarmak istiyorum. Bu yaptığım zaten full deliliktir. Siz sakın denemeyin. Sakın denemeyin. Sakın arkadaşlar. Arkadaşlar ağlayacağım ya. Birincilik gitti ya. Abi o birincilik için emeğimi vermişim. Neyse sen koşarsın. Açarsın Ronaldo. Lütfen Ronaldo'ya aç. Lütfen Ronaldo'ya aç. Bunların kafası boş. Bunların kafası çok kötü. Kafa atamıyorlar topa. Ronaldo'ya aç. Lütfen lütfen oyun. Yani biz oyunla oynayamayacağız galiba. Oyun bizi hiç anlamıyor. İki yeme, iki yeme, iki yeme. Yeme, yeme. Yeme ya. Yeter ya. Bu nasıl bir şanssızlık ya? Bu nasıl bir şanssızlık? Devam, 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 devam ki, devam ki. Allah kahretsin. Yaptığınız gerçekten büyük bir terbiyesizlik be. Kafayı vuruyorsun direkten dönüyor. Ya oğlum ne faulü? Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey yapmadım. Yemin ederim hiçbir şey yapmadım. Arkadaşlar videoyu izleyin. Bir şey yaptıysam Allah yemin ederim söyleyin. Bak bir şey yapmadım. Ronaldo koş yeter ya. Ronaldo yaşlanmış abi. Ronaldo'yu niye sokuyorum ben oraya?
Oo, Ronaldo! Ya yeter ya. Bırak bırak, oynamayacağım. Oynamayacağım. Saldım lan. Salacağım lan. Neyse salmıyorum. Çünkü birincilik unuttum. Eğer birincilik giderse. Bak 84 dakika hadi. Yapma yapma lütfen lütfen. Oğlum niye gol yemiyorsunuz siz? Pas ver. Ronaldo. Neredeyse Ronaldo. Pasın. Oo git tam. Bitti arkadaşlar. Siz kazandınız. Her şey bitti. Elveda. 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 Kupaya elveda. Kupaya elveda. Hı. Kupaya elveda. Kupaya elveda yeter ya. Yeter ya, bıktım. Lütfen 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 lütfen. Lütfen hadi lütfen lütfen lütfen. Lütfen bitirme. Yapma. Yapma. Yeter ya. Bıktım. Neyse arkadaşlar devam devam. Neden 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 neden? Abi ne güzel birinci olacaktık ya. Boş ver lan boş ver. Ne yapayım ben birinciliğe? Eğer şampiyonluk giderse de yani yeter. Fenerbahçe, Fener takım tutmayacağım. Fenerbahçe'yi de tutmayacağım. Yemin ederim tutmayacağım Fenerbahçe'yi. Hiçbir şeyi tutmayacağım. Takım tutmayacağım bak. Şampiyon olamazsak. Yeter ya. Yeter oğlum yeter. Kaptırmayın. Pas kaptırmayın. Yam yam gibi vurun. İşte böyle vurun. Ağları delin ağları. Delin ağları yırtın. Oyunu baga sokacağız hadi. Eğer birinciliğimi vermezsen bu kadar hak, bu sefer hakkını helal etmiyorum. Hoca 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 hoca. Neyse faul yok zaten. Ulan Allah seni ne etmesin ya çocuk. Allah seni ne etmesin çocuk. Allah seni ne etmesin çocuk. Başlangıç lan başlangıç. Ha şükür.
Yeter, hepsi de Messi'nin yüzünden. Kafa atamadı. Delfileleri aferin lan size. Eğer birincilik hakkımı vermezsen sen nane yedin. Nane yedin. Gir ağların dibine. Vur şimdi. Allah senin ayağını düzeltsin inşallah. Allah senin ayağını düzeltsin inşallah. Oğlum kaleciyi mi sokayım ya, yeter. Yok abi, Ronaldo gitmiş. Tamamıyla gitmiş. Arkadaşlar benim yapacak bir şeyim yok. Benim suçum değil. Şu golü atamıyor bak. Şu golü atamıyor. Yüzüne vuruyor. Çok sert vurdum diyenlere de ben az önce yüzüne gitti bu arada top az önce. Baskı yapın, alın topu, alamıyorlar topu. Çünkü beyinsizler. Maradona bas oğlum. Çok kötüsünüz. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Sizden bin defa denesiniz. Bin defa da bir şey olmaz. Şu gole bak. Neyse arkadaşlar. Sinirlendim ama birincilik bizim hakkımız değil zaten. Galatasaray'ın hakkıydı. Oğlum bu kalecinin yüzünü mü çıkartalım biz? Lan bu kaleci ne böyle? Oğlum adam yere devrildi. Ölmüyor, ölmüyor. Lan buna diren. Hayır buna diren. Ne oldu bot kaleci? Neyse arkadaşlar ben videoyu burada bitireyim. Hoşça kalın, mutlu kalın, bay bay. Umarım beğenmişsinizdir. Sinirlendiğim dakikaları boş verin. Siz normal izleyin beni. Hoşça kalın, mutlu kalın, bay bay.